Karşımda Samsung Galaxy S yirmi beş Plus var ve bugün size uyku süresini asla kapanmayacak şekilde nasıl değiştirebileceğinizi göstermek istiyorum. Öncelikle Play Store'u açın ve bu geliştiricinin GoFind Keep Screen'in adlı ücretsiz uygulamasını indirin. Hazır olduğunda uygulamayı başlatın, tamama dokunun, zaman aşımının sonsuza ayarlandığından emin olun ve sekme menüsüne girin. Şimdi sağ üst köşedeki bu kalem sayesinde düzenlemeniz gerekiyor. Burada düzenleye dokunun, mevcut düğmeler arasında Caffeine kısa yolunu bulun ve basılı tutun. Sonra onu mevcut olanların arasına sürükleyin, bırakın, sağ üst köşeden iki kez bittiye dokunun. Ve son olarak Caffeine kısa yoluna dokunun. Sonra izin vermek için yanındaki anahtarı kullanın, geri dönün, tekrar sekme menüsüne erişin ve bu sefer kısa yolunuza tıklayarak etkinleştirin. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bu videoyu beğendiyseniz beğeni bırakın, yorum yapın ve abone olun. Hoşça kalın.